Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Emma ba'd. Evet, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakları nelerdir ve o haklar yerine getirilmesi vacip midir yoksa sünnet midir? Buhari ve Müslim'de muttefakun aleyhi olan bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilir. Aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini duydum der. Hakkul muslimi alel muslimi hamsun. Müslümanın Müslüman üzerine 5 görevi vardır. Raddü selam, selam verdiğinde ve aleykümselam demesi, ve iyadetul merid, hastayı ziyaret etmesi, ve ittiba'ul cenaizi, cenazesine katılması, ve icabetü daveti, davetine icabet etmesi ve bir de ve teşmitül atis, hapşırdığı zaman ona yerhamukallah demesi nedir? Bunlar Müslümanın Müslüman üzerine olan haklarındandır. Sahih Müslim'de yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen 5 değil 6 ifade var. Hakkul muslimi alel muslimi sittun. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 6'dır. İzâ lekîtehu fesellim aleyhi. Onunla karşılaştığın zaman ona selam ver. Ve izâ da'ake feecibhu. Seni davet ettiği zaman sen onun davetine icabet et. Ve izâ stansahake fansah lehu. Senden nasihat istediğinde sen ona nasihat et. Ve izâ atase fehamidallahe. Hapşurduğunda ve elhamdülillah dediğinde feşemmitu, sen de ona yerhamukallah de. Ve izâ merida feudhu. Hastalandığında hastalığından dolayı ziyaret et. Ve izâ mâte fettebi'hu. Vefat ettiğinde de onun cenazesine katıl buyurur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Şevkani Neylül Evtar kitabında Hakkul Müslim, Müslümanın hakkı derken şöyle bir açıklama yapar. Ennehu la yenbagî terku, terk edilmesi asla caiz değildir. Ve yekun fi'lu imma vaciben ve imma menduben nedben müekkeden şebihen bil vacibi. Bu ya vaciptir ya da vacibe yakın sünnettir diye bir açıklaması vardır. Neylül Evtar kitabında böyle bir ifade kullanır. Ve der ki ve kalbini battal el muradu bil hakkı huna el hurmetu ve suhbetu. İbn Battal burada haktan kastın onun saygınlığı, Müslümanın hürmetinin, değerinin olduğu ve arkadaşlık hakkı, Müslüman Müslümanın arkadaşıdır, kardeşidir. Bu anlamda hakkı gerekir manasında 4. cilt 20. sayfada böyle bir ifade kullanır. Şimdi burada saymış olduğu maddeleri işleyelim. Raddus selam, selam verilmesi. Selam verilmesi sünnettir ama alınması ve aleykumusselam denmesi nedir? Vaciptir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahseni minhâ ev rudduha. Size selam verildiğinde siz ondan daha güzeliyle karşılık verin. Fehayyu bi ahseni minha. Ondan daha güzeliyle selama icabet edin. Ev rudduha veyahut aynısıyla karşılık verin buyuruyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla selam bu derece ehemmiyetli olduğundan Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de yer yer bundan bahseder. Ve aleyhissalatü vesselam bu konuda da hadis-i şerifleri çoktur. Efşü selame beynekum. Aranızda selamı arttırın ve bu da selamı arttırmanız, hediyeleşmeyi arttırmanız birbirinizi sevme sebebidir buyurur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kişi bir kişiye selam verdiğinde selamı almak farz-ı ayn'dir. Ama bir Müslüman bir cemaate, bir topluluğa, bir gruba selam verdiyse o zaman o grubun selam alması nedir? Farz-ı kifayedir. Yani hepsi üzerine farz değil. İçlerinden bir veya birkaç kişi ve aleykumusselam dediğinde selama icabet etmiş olurlar. İkincisi hasta ziyareti. Hasta ziyareti de yine aynı şekilde farz-ı kifayedir. Yani bir Müslüman hasta olduğunda onu hiçbir Müslüman ziyaret etmezse o zaman o Müslümanların hepsi günahkar olur. Ama içlerinden bazıları ziyaret etmesiyle o farzı görevi üzerlerinden düşmüş olur. Ama yine farz-ı kifaye nedir? Sünnetten daha kuvvetli bir ibadettir farz-ı kifaye. Yani bir Müslüman farz-ı kifaye olan görevi yerine getirdiğinde sünnetten daha faziletli olan bir ibadeti yerine getirmiş olur. Üçüncüsü cenazesine katılmak. Cenazeye katılmak da yine bu da malum farz-ı kifayedir. Müslümanlardan hiç kimse katılmadığı zaman hepsi günahkar olur. Bir bölümü katıldığı zaman nedir? Diğerlerinin üzerinden günah düşmüş olur. Davete icabet. Davete icabet etme meselesi nedir? Bir düğün, bir evlilik sebebiyle olan bir davetse o davete icabet etmek vaciptir. Niye? Çünkü evliliğin ilan edilmesi gerekir. Evliliğin ilanı nasıl olacaktır? Müslümanlardan insanları çağıracak, davetine de onlar icabet edecek ki o Müslümanın sevincini paylaşsınlar ve üzerindeki görevi yerine getirmiş olsunlar. Yani Müslümanın görevini yerine getirmede yardımcı olarak kendi üzerlerine düşen vacibi yerine getirsinler. Bunun dışındaki davetlere icabet etmek müstehaptır. Ancak bir Müslüman hakkun Hakkul müslim ale müslim ifadesinden dolayı Allah Resulü'nün bir Müslümanın üzerine hakkıdır dendiğinden dolayı Müslüman mümkün olduğunca her davete icabet etmesi, içerisinde günah ve sıle-i rahim bağını kesme gibi bir şey olmadığından, orada haramlar işlenmediği müddetçe ona icabet etmesi asıl olanıdır. Evet. Hapşıran kişiye yerhamukallah demek. Adam elhamdülillah dedi, biz de ona yerhamukallah deriz. Ne zaman? Adam elhamdülillah derse, hapşurduğunda çok şükür derse veyahut da böyle bir şey demezse, başkaları işte ona diyor ya çok yaşa gibi ifadeler kullanıyorlar. Böyle ne çok yaşa, çok şükür ifadeleri değil, elhamdülillah diyecek. Onu duyan kişi de ne diyecek ona? Yerhamukallah diyecek. Ama kendisi elhamdülillah demezse yerhamukallah denmez. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den rivayet edilen Buhari'deki hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnna Allah yuhibbul utase ve yekruhu tefaub. Allah azze ve celle hapşurmayı sever ancak esnemeyi sevmez. Fîzâ atase fehamidallahe, hapşurduğunda ve elhamdülillah dediğinde fehakkun ala kulli müslimin semi'ahu en yüşemmitehu. Onu duyan her Müslümanın ona yerhamukallah demesi, teşmit etmesi nedir? Onun üzerine vaciptir, haktır. Ama kime? Elhamdülillah diyene, hapşurduktan sonra elhamdülillah diyene nedir? Diğerlerinin üzerine de yerhamukallah demesi vaciptir. <clears throat> Evet. Ebu Hureyre'den gelen başka bir hadis-i şerifte de hamsun tecibu lil muslimi ala ahihi. 5 görev vardır ki Müslümanın üzerine onu yerine getirmesi vaciptir ifadesini, tecibu ifadesini kullanır. Orada da elhamdülillah dediğinde yerhamukallah denmesi ve tekrar o elhamdülillah diyen, yani hapşıran kişi yerhamukallah diye kendisine icabet edildiğinde yedikumullahu ve yuslihu balikum demesi gerekir. Yedikumullahu ve yuslihu balikum. Kimisi yedina ve yedikumullah diyor. Bu yanlış. Yedina ve yedikumullah yanlış. Doğru olan nedir sünnetteki? Yedikumullahu ve yuslihu balikum. Ne demek yedikumullahu ve yuslihu balikum? Allah Azze ve Celle size hidayet versin ve işinizi ıslah etsin, düzeltsin manasındadır. Evet. Tirmiz'de Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Lil muslimi alel muslimi sittun. Müslümanın Müslüman üzerinde 6 görevi vardır. 6 hakkı vardır. Yusellimu aleyhi izâ lakiyehu. Onunla karşılaştığında ona selam verir. Müslüman mesela bakıyorsun iki Müslüman dargınsa ilk yapmış olduğu şey ne? Selamı kesmek oluyor. Çünkü selam muhabbeti, meveddeti gerektiriyor. Selam verildiğinde onunla hemen güzel bir şekilde irtibatın sürmesi başlangıç olarak selamla oluyor. Daha sonra da onunla selam verdikten sonra sürdürebiliyorsun.
İkincisi وَيُجِيبُ اِذَا دَعَهُ, davet ettiği zaman ona icabet etmesi, وَيُشَمِّتَهُ اِذَا عَطَسَ, hapşurduğu zaman yerhamukallah dediğinde ona teşmit etmesi, yani yerhamukallah demesidir. Ve yaudu izâ merida, hastalandığında onu ziyaret etmesi. Çünkü bir Müslüman, Müslümanın sevincine de ortak olacak, üzüntüsüne de ortak olacak. Yani ben senin yanındayım diyecek. Sevincine de üzüntüsüne de, öldüğü zaman cenazesine katılması olacak. Hasta olduğunda da onu ziyaret edecek. Ve yettibi'u cenazetu izâ mâte, öldüğünde de cenazesine katılacak buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de yuhibbu lehu ma yuhibbu li nefsihi. Kendi için sevdiğini kardeşi için de sevecek. Yukarıdaki okumuş olduğumuz 6 hadiste 6 hakta bir madde vardı. Onu burada söylemedi. Ve izestansahake fansah lehu. Senden nasihat istediğinde sen de ona nasihat et. Yani senin ona nasihat etmen nedir? Vaciptir. Çünkü o senin nasihatini telakki etmeye hazır bir şekilde bekliyor. Onun için ona nasihat etmen nedir? Vaciptir. <clears throat> Evet. Bu da tabii ki farz-ı kifaye anlamında. Mesela bir Müslüman, Müslüman topluluğuna geldi. Dedi ki bana nasihat edin kardeşler dendiğinde bir Müslüman ona nasihat etse diğerlerinin üzerinden o görev düşmüş olur. İbn-i Müflih El-Adab-ı Şer'iyye kitabı 1. cilt 307'de şöyle der. Der ki Vücubun nushi lil muslim. Müslümana nasihat etmek vaciptir. Bu hem zahir kelam Ahmed vel ashab hem İmam Ahmed İbni Hanbel'in sözünün zahiridir ve Hanbeli alimlerin zahirinin sözünün zahiri budur. Nedir? Müslüman nasihat istediğinde nasihat etmek ona vaciptir. Ve illem yeselu zalik. Hatta istemese bile. Hatta istemese bile, ki bu nedir? Emir bil maruf nehy'al münker dediğimiz olay zaten burada. Emir bil maruf nehy'al münker genel olarak nedir? Vaciptir. Bir Müslümana iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. İyilik dediğimiz şey nedir? Maruf dediğimiz, emir bil maruf. Maruf dediğimiz Kur'an'da ve sünnette Allah ve Resulünün emretmiş olduğu şeyleri emretmek. Nehy'al münker? Kur'an'da ve sünnette Allah ve Resulünün yasakladığı şeyde ne diyoruz? Münker diyoruz. Onu da engellemek nedir? Bu farzdır. Ve izestensahake fansah lehu, yani senden nasihat istediğinde sen ona nasihat et, vacip olan odur. Evet, Rabbim Azze ve Celle Müslüman kardeşlerimiz üzerine haklarına riayet eden müminlerden olmayı nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillah.